Merhaba arkadaşlar, size çok pratik ve çok çabuk yapabileceğiniz bir kurabiye tarifini vereceğim. 250 gram tereyağımızı kaba aldık. 2 su bardağı sıvı yağ döktükten sonra şunu güzelce bir elimizle yumuşatıyoruz. Şimdi alabildiği kadar bir un ekleyeceğiz. Yumuşak bir hamurumuzu elde edeceğiz. İçine bir bardak da pudra şekerimizi ekliyoruz. Hamuru dinlendirmeye gerek yok. Çünkü maya kullanmıyoruz. Kurabiyelerde maya kullanılmaz. Vanilya kullanabilirsiniz. Eğer vanilya kokusunu almak için isteyenler varsa vanilyalı kurabiye de yapabilirsiniz. Şimdi şu hamuru yoğurdum. Çok yumuşak bir kıvamına geldi şu anda. Buna isterseniz tahin de ekleyebiliriz. İstediğiniz zaman kakao ekleyebilirsiniz. Şimdi çok yumuşak. Az bir şey daha un eklemem lazım buna. Pişme süresi 25-30 dakika. Misafir 15 dakika gelmeye yakın hemen kurabiyenizi yapıp hazırlayabilirsiniz. Fırına atıp sıcak sıcak ikram edebilirsiniz. Tezgahda biraz daha rahat yoğurmak için.
Ama ben kendi bildim bileli mutfak işiyle, kasap işiyle uğraşıyorum. Daha önce bizim lahmacun fırını falan vardı. Yemek falan her şeyle uğraşıyordum. Yani benim şu anda deneyim bir tek bununla sınırlı değil. Meslekler var bende. Benden meslek bir tek kasaplık veya mutfak değil yani artı yani bir sürü meslek gruplarında hepsinden elimden geliyor, hepsini de becermişim. Şu anda hamurumuz ne kadar güzel bir hamur elde ettik. Yumuşacık kıvamında bir kurabiye hamuru. Yerken de ağzınıza dağılacak bir hamur. Hamurumuz harika oldu. Şu şekilde mükemmel bir hamur elde etmiş olduk. Hamurumuzu şu şekilde yuvarlak bezeler haline getiriyoruz. Hafif şöyle elimize bastırıp kurabiyelerimizi hafif eziyoruz. Evet, hemen şöyle koy. Öbürlerine badem, bunlara fındık koyuyorum şu anda. Hamurumuzun bir kısmını alıp üstüne az bir kakao döküyoruz. Fazla olmayacak şekilde.
Şu an hamurumuza kakaolu bir hamur elde etmiş olduk. Hemen 2 dakika içinde. Şimdi bunu farklı bir yöntemle yapacağım. Şu şekil hızlı bir şekilde yapılmasını istiyorsanız bu şekil çok basit bir uygulama yapacağız. Şöyle bir bardağımızı alıyoruz. Şu şekilde kurabiyemizi aldık. Şimdi bunun üstüne badem, bu orta boy bir bardak. Fırınımızı şu an 180 derece ayarladık. Isınmasını bekliyoruz. Şu an fırınımız ısındı. Tepsiyi fırına vereceğim şu an. Şu an fırına verdik. Yaklaşık bir 20 dakika sonra pişmiş olacak. Kurabiyemiz pişti. 15 dakika içinde pişti. Ve afiyetle yiyebilirsiniz. Alabilecek bak, ufacık mükemmel bir kurabiye. Bak şöyle dokunduğunuzda bak ağza rahatlıkla dağılabilecek bir kurabiye. Bugün de kurabiye tarifi verdim size. Devamının gelmesini istiyorsanız beni seyretmeye devam edin. Size yeni lezzetlerle karşınızda olacağım. Bir de afiyet olsun. Olmanızı dilerim. İnşallah keyifli günlerden tekrar birlikte oluruz.